Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekiyorum. Evet arkadaşlar, soru cevap videosu çekmeye karar verdim. Yani benim hakkımda olan sorular var arkadaşlar burada. Evet, anam ve babam hazırladı arkadaşlar bunları. Evet, beni izlemede kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kavanozun kapağını açtım ve bir tane rastgele bir soru çekiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir kağıt aldım. Kağıtlara yazmıştım ben. Kavanozumdan çekeceğim. Hangi okula gidiyorsun? Hangi okula gidiyorum? Ali Rıza Eroğlu İlkokulu'na gidiyorum. <laughs> Evet. Çekelim. Boyun kaç metre ve kaç santimetredir? Boyum 1.62 arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Çekemedim. Şunu alayım hadi. Evet. Kaç kardeşsin? İki kardeşim arkadaşlar. Evet, bir tane daha soru çekelim. Açıyorum. Duru durum, duru durum, duru durum. Hangi burçsun? Hangi burcum? Kova burcuyum. Evet, şimdi bir tane daha soru çekelim. Şunu çektim. Kardeşin ne zaman doğdu? 15 Mart 2015'te doğdu arkadaşlar. 15 Mart 2015, 15, 15. Evet. Yani 15.03.2015 diyeyim ben. Kısacası. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 4. sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Evet, bir tane daha. Ne zaman YouTube kanalı açtım? Ne zaman YouTube kanalı açtım? 2017 tarihinde açtım arkadaşlar. Hiç 2017 tarihinde açmışım ama arkadaşlar hiçbir içerik yapmamışım. Şimdi 2 milyon 3 milyon olmam lazım yani. Neyse. Soyadın ne? SAYGIN. Saygınlar ailesi arkadaşlar. Şimdi son birkaç tane kaldı. 2 tane kalmış arkadaşlar. Onları da şöyle öne koyayım. Ve karıştırayım. Burum burum. Bekleyin. Hatta ben size göstereyim şu çıkan kağıtları. Şey yapayım. Tamam. Şöyle ayarlayayım. Evet. Enerji gönderin bana. Hangisi? Karıştırıyorum.
Evet. Ben bunu çekiyorum. Evet. Onu çektim. Arkadaşlar. Açıyorum. Kaç yaşındasın? <laughs> 10 yaşındayım arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım ve son kağıdımızı açalım. Kardeşin hangi burç? <laughs> Kova diyorum. Balık burcu arkadaşlar. Kardeşim balık burcudur. Evet, kavanoz bitti arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bu kadardı. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.